Şimdi yazı fontu büyüklüklerini ayarlayacağız. Komponente geliyorum. Common adında bir klasör oluşturuyorum. İçerisine de text.js diye bir dosya oluşturacağım. Bir de index.js. Bu şekilde text'i dahil edeyim. Ardından export ettim. Şimdi burada text adında geliyor. Aynı zamanda component adı da text. Bunu bu şekilde kullanamam. O yüzden bunu text as şöyle React Native text şeklinde kullanacağım. Şuraya şu şekilde yapıştırıyorum. Bu view'e ihtiyacım yok. Şunu kaldırıyorum. Şimdi buraya şunun içerisindeki, yani komponent içerisinde yazdığımız veri gelecek. Şöyle yaptım. Bir de size adında bir prop olacak bunun. Şöyle buradan gelen size, styles altındaki şöyle yapalım. Size'a eşit olsun. Style içerisinde de mesela M adında font size 16 olan bir stil tanımlıyorum. Bir de şöyle yapalım. S olsun bir de. Şu 16 olsun. 12 olsun. Şöyle kaydettim. Şimdi gelelim bunu deneyelim. Bir de şunu yapalım. Buraya text color'ımızı da getirelim. Şu use temayı kullanarak. Geliyorum, şunu şuraya yapıştırdım. Bir de şunu alıyorum. Burada şunu bir liste içerisine alacağım ve burada color değerine colors altındaki text'i vereceğim. Şurası bir obje parantezinde daha olacak. Tamam. Şimdi home'a geldim. Burada komponentimi import ediyorum. Text adında. Artık şu text'e ihtiyacım yok benim.
Components altındaki common'ın altında text. Buraya geldi. Buraya size'ı bir S olan, bir de M olan iki tane şey oluşturdum. Şimdi büyüklükleri güncellenmedi. Bakalım. Ama şuradaki home değerleri geldi. Şunu home 2 diyelim. Değiştiğinden emin olalım. Tamam. Text'e geliyorum. Styles altındaki size'lar. Şimdi burası size değil de style olacak. Kaydedelim. Gördüğünüz gibi yazı fontları geldi. Bunun gibi buraya uygulama içerisinde kullanacağım tüm fontları entegre edeceğim. Ve sadece bu text komponentini çağırarak tüm platformdaki textleri tek bir komponente bağlamış olacağım. Şimdi ben tüm fontları ekledim. Burada home içerisinde de bunları yazdırdım. Tüm uygulama içerisinde kullanacağımız fontların tamamı bu fontlardan oluşacak. Daha özel bir şey istediğimiz zaman sadece text'e gelip burada onun büyüklüğünü belirlememiz yetecek. Tüm textleri bu komponent aracılığıyla kullanacağız artık.